Merhabalar herkese. Ben Uğurcan Gölünük. Sizlere Salon Uğurcan'ın Covid on dokuz sürecindeki faaliyetlerinden bahsedeceğim. Başlıklarımız inovasyon, empati, misyon ve güven. Salon Uğurcan artık inovasyon bilinciyle çalışma modelini daha ileriye taşımaktadır. Üstelik Salon Uğurcan şehrinde ve ülkesinde ve dünya çapındaki çizgisini yaptığı yatırımlarla ileri boyutlara taşımayı misyon edinmiştir. Çünkü Salon Uğurcan empati kavramını benimseyerek müşteri beklentilerine profesyonel nitelikte cevap vermektedir. Salon Uğurcan steril ortamını kıymetli misafirlerine sunmaktan gurur duyar.